Şunları da Asel'e götüreyim de biraz abur cubur yesin. Asel anneciğim, sana abur cubur getirdim. Ah, uyudun mu annem sen ya? Bak yaramaz çocuğa bak. Her yeri bir de dağıtmış bütün oyuncakları. Şunları şuraya koyayım da uyanınca görünce yer. Ben de gideyim işimi halledeyim. Oh oh oh. Bu evin de kapısı hep açık ya. Şöyle gireyim de burnuma güzel kokular geliyor. Gideyim de birazcık etrafa bakınayım. Kapıyı da kapatayım bari. Benden başka kimse gelmesin. Şöyle sessiz sessiz gideyim bari. Ha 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 ha. Böyle buradan bir yerden geliyor koku. Bak tam şurada şöyle karşımda abur cuburlar var. Bunların kokusu geliyormuş burnuma ya. Hemen uyanmadan şu kız almam lazım. Sessiz sessiz gideyim bari. Şurada merdiven vardı. Merdivenlerde yiyeyim bari. Hmm, çok lezzetli gözüküyorlar. Bu kız hala kalkmadı mı ya? Asel, anneciğim. Uyan artık anneciğim.
Rüyamda ayı gördüm.
Ayı mı gördün? Rüyanda mı gördün? Ne yapıyordu?
Evet. E, avucumu aldı.
Abur cubur bırakmıştım sana anneciğim. Nerede? Yedin mi yoksa?
Ayayım yedim. Ayayım anne.
Gerçek, acaba gerçek ayı mı girdi?
Ayayım. Evet.
Nerede ki?
Efendim. Oraya baktım. Ben
Koltuğun altına bak bakayım anneciğim. Belki girmiştir.
Yok.
Asel, merdivenlerin oradan sesler geliyor anneciğim. Galiba orada ayı. Gel bak, baksana. Sesler <laughs> geliyor. Sessiz sessiz. Ay nereden çıktı?
Vur bunu.
Ama onlar benim de Asel ya.
Benimdi. Anne bunu bana, bana verdi.
Bak sen şu çocuğa ya. Gel bakayım buraya bir. Senin adın ne?
Aday.
Ya sen ne kadar yaramaz bir çocuksun. Ben onları kendim aldım.
Yine yamayam.
Git. Sensin yaramaz. Getir çabuk onları bana.
Veremem.
Getir getir. Süt en sevdiğim. Hmm.
Bunlar da benim.
Paylaşmayı da çok seviyor galiba bu kız. Ay elimden düştü o ya. Ver ver. Ben bunu eve gidince yerim. Bir de şu biskolata mı ne o? Çok severim o gofreti de. Getir getir onu da ver. Sana sadece o yeter. Hadi görüşürüz tatlım.
Yedim.
<laughs> Anneciğim ne oldu, üzüldün mü?
Evet.
Neden?
Çünkü oldu. İzledim de.
Ama ben ne yaptım biliyor musun? Ayıcığı kandırdım. Bunları sana getirdim. Bunlar da senin. Al bakalım.